Merhaba arkadaşlar. Devriye turu öncesi hazırlık nelerdir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane konu başlığımız var. Devriye öncesi yapılması gerekenler. Bunlardan bir tanesi psikolojik hazırlık, zihinsel hazırlık ve fiziksel hazırlık. 3 ana konu başlığımız var. Şimdi psikolojik hazırlık nelerdir? Bundan bahsetmek istiyorum. Görev bölgesi ve görev bölgesinde bulunan halk, bina ve benzeri tesis hakkında arkadaşlar bilgi sağlanmasıdır. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar, devriye görevi öncesi kaza geçiren kardeşinin ameliyata alınacağını öğrenilmesi gibi. Buna psikolojik hazırlık diyebiliriz örnek olarak. Bir de zihinsel hazırlık var arkadaşlar. Zihinsel hazırlık ise yapılması gereken görev ile ilgili istekli ve hazır bulunması ve aranan şahıslarla ilgili bilgileri temin etmek. Nedir bunlar? Örnek vermek gerekirse çalıntı araçla ilgili bilgi toplanması, ki bu da fiziksel hazırlık, önceden hazırlanmak. İşlenen suçlarla ilgili kullanılan yöntemler nelerdir? Önceden bilgi sahibi olmak ve sorumlu alanlarla ve kişilerle ilgili bilgiler toplamak ve bilgileri elde etmek. Bir de fiziksel hazırlığımız nelerdir? Çıkılacak olan görev ile ilgili kılık, kıyafet, teçhizat, araç ve gereç kontrolünü yapmasıdır arkadaşlar. Devriye turu öncesi hazırlık nelerdir? Biraz bundan bahsettik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Esen kalın.